Tamam, gel şöyle. Orada saat ikide falan bitecek herhalde burası.
Ha, bitecek zaten.
Bir şey soracağım.
Yukarısı da bitecek.
Bahçeli zabıta, ha zabıta oluyorsunuz.
Evet.
Biz buraya haber yaptık da Cesur Haber. Belki duymuşsundur.
Evet.
Yani bam gün bütün şeyde vuruluyor. Bir önlem alınmıyor. Nerelisin sen?
Şimdi demir geliyor abi.
Sen nerelisin?
Özbekistan.
Ha, Türksün.
Ha.
Sonra anlat ha.
Demir arabası geliyor.
He.
Demir yükleyeceğiz. Yol dışında açacağız.
O, dem o demirleri nasıl o hale bunu kırarak yaptınız değil mi o demirleri?
Araba geliyor. Araba yükleyeceğiz. Ne abi?
Bu betonları kırarak mı yaptınız?
Saat ikide yol açılacak. Beni çekme abi, beni çekme.
Efendim, seni çekmiyorum.
Saat ikide yollar açılacak.
Abi şunu silsene be abi.
Ben şu an görevdeyim. Canlı yayın o zaten yayınlandı. Yayınlandı zaten o. Geç onları. Televizyon kanalı röportaj verdin. Ne zaman önlem alıyor mu Sayın? Hakan Bahadır'ın var mı bilgisi bu konuda?
Yok, hepsinin önlemi var abi. Önlem aldık, önlem şey ama burada bir sıkıntı yok ki.
Ha? Bizim haberi yok gördüler değil mi?
He?
Nasıl yok ya?
Bilmiyorum. Burada ne sıkıntısı var abi?
Var mı? Şimdi bina yıkılıyor.
Evet.
Sonra beton buraya geliyor.
Tamam.
Sonra o betona bam bam vuruyorlar. Bu binaların temelleri sallanıyor. Deprem olmuş gibi binalar, etraftakiler sallanıyor. Sırf burası için değil, bizim o haber merkezimizde de aynısı oldu. Sonra ne oluyor binaların temelleri? Biz bunu Ankara'yla da görüştük. Binaların kolonları, kirişleri zarar oluyor. Bak o yıkım doğru. Sen burada imalat yapamazsın. Buradan çıkan molozu götürürsün. Demiri burada bam bam vurup yıkamazsın. Sen onu kırdığın zaman Ankara'yla Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla görüştük. Oradaki mimar mühendisler diyor ki ya sağdaki soldaki binaların betonlarına, kirişlerine zarar verir. Öyle vurularak kırılmaz diyor. Onu götürürler diyor taş kırma yerine, orada kırılır diyor iş makinesiyle. Sence
De, de, demirleri çıkarma şeyle çalışıyor.
ama adam demirleri çıkartıyor. Burası şimdi burada imalat yapmak belediye ruhsatına tabi değil mi?
Hı, evet.
İşportacı burada bir şey yapamıyor değil mi? Dolayısıyla o da orada o iş makinesi güm güm betonları vurup kıramaz. Sen hiç şahit oldun mu olaya?
Onun üstünde bak. Şeyin üstünde bak.
Kardeşim canlı yayında biz çektik. Şu an öyle vuruyor. İlk başta o yoktu, burası boştu. Sen bizim haberi gir telefonla canlı yayını seyret, bak televizyon orada. Cesur Haber T V nokta com. Yani takipçisiyiz biz bu haberi.
Evet, görüyorsunuz. Zabıta ne var bunda diyor. İşte Türkiye'de bu akıl, bu mantık olduğu sürece ne var bunda? Bir de yalan atıyorlar. Görüyorsun değil mi? Bak o yığınların üzerine vuruluyor diyor. Maalesef ki Türkiye'de bunlar oluyor. Ama Cesur Haber'in farkı nedir? Türkiye'de nerede eksiklik, kanunlar eğer uygulamayan bir kurum kuruluş varsa siyasi partisinin ismini gözetmeden haberini yapar, yayınlarız. Cesur Haber'in bütün yayın organlarından, dünya genelindeki yayın organlarından farkı budur.